Kadir ben bunları atıyorum.
Bana bir şey gösterme, çıkıyoruz artık.
Bana da göstermeyin.
Evet, evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir. Her yerim tertemiz Kadir, gitsin dertlerimiz.
Fadime Hanım ne yaptınız siz? Kadir'in kafasına vurdunuz.
Kafamı deldi.
Deldi valla.
Çekmeceye vurdum.
Ay hiç, hiç farkında değilim.
Jingle'ımız da yarıda kaldı.
Acılı acılı söyledim.
Bir dakika, bir dakika. Fadime Hanım siz bu ocağın gözlerini niye çöpe attınız?
Ocak gözü değil onlar.
Ocağım söndü kız.
Değil onlar, ocakların gözleri var.
Bunlar ne peki?
O alttaki ocağın gözleri. Ey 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 ey. Gelini soktuk mereyi mereyi çevirdik tereyağı.
Beni şaşırtma.
Elime de basıyor ya kız, bir sen yerinde dur. Jingle'ı içime oturtturdu, söyleyemedim. Evde silmedik girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
Fadime detaylı, temiz, güzel yaptı. Ben bu kadar da beklemiyordum.
Ben temizlemek için temizlediğini düşünüyorum. Çok detaylara takılmadığını gördüm.
3 saat 20 dakikan geçti.
Aa ciddi misin?
3 saat 20 dakikan geçti ve toplamda 4 saatimiz vardı.
Hı hı. Yarım saatimiz mi kaldı?
Kaç dakikamız? Yarım saatte salon mu banyo mu?
Salon.
Hadi gerçeği söyle, ne kadar kaldı?
1 saat 20 dakikanız var.
Aa ciddi misin? Süper.
Heh, onun için şimdi enerjiyi tavan yapıp öyle gidiyoruz.
Ama şurayı alayım ben orayı öyle bırakmam. <laughs> Çok pis.
Allah'ını seversen onun daha çıkmıyor mutfakta.
Kadir neden böyle bir şey yaptın şimdi?
Ha, şimdi önce ölüyü gösterdim, şimdi şükrettirdim ona. Bir canlandı, bir dirilik geldi. Çok etkisi yarattım ben ona şu anda.
Helal olsun.
Hadi salona gidiyoruz.
Salondaki beklentim şu, camların kenarları hep küf içindeydi. O küfleri falan bir tellerse, camları güzel bir silerse zaten yerlerde hiçbir şey yok. Bir tane koltuk yani iki tane koltuk fazla bir şey olacağını zannetmiyorum.
Gel. Çabuk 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 hemen tüller. Vallahi mutfak iyi bitti ama güzel oldu. Girilmedik yer kalmadı yani cidden. Aa, gözleri.
Ne oldu gözlerine?
Hep doldu toz. Haydi Fadime. Oy Fadime, kız Fadime, haydi haydi kız Fadime.
Aa koltuğun kenarı kırıldı.
Allah senin canını almasın. 5 dakikada koltuğu da kırdın.
Ben ne yapayım?
Sabunu koydum legene gör başıma ne gele. Sabunu koydum legene gör başıma ne gele. Kadir'de kıymet bilmirem de la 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 la. Vardar ovası, Vardar ovası. Köy yanarmış da deli saçını tararmış hele benim derdime.
Fadime'den beklentim salonda koltukları silsin. Sadece silmesi için çünkü çok fazla kir yoktu. Masanın açılan bölmesini silmesini istiyorum. Güzel bir detaylı temizlik bekliyorum. Camlar çok kirliydi. Camın da çok iyi silmesini istiyorum.
Yalnız süpürge nasıl çekiyor bak. Sonra yarışmacılar Kadir Bey süpürge çekmiyor. Sen süpürgeyi tutmayı bilmirsen süpürge ne istesin?
Peki halıyı silmeyecek misiniz?
Süremize bağlı hele en son.
Allah'a silmiş gibi etti halıyı.
Her zamanki gibi kendini övmeyi bırak da şöyle güzel bir temizlik yaptığınızı göster bize Kadir.
Ya bu yaptığımız ne ya?
Kadir kaldı seni.
Kız dur arkasını süpüreyim. Halıyı yıkarken muhakkak önce arkadan ıslayın.
Fadime Hanım da maşallah el üstünde seni izliyor Kadir.
Sen niye öyle kaynatam gibi başımı bekliyorsun? Koy bu kovası da girsene cama. Oo, sen ha ben ha, inekleri kim sağ?
Kovayı alayım ben, kovayı. Kovalayayım ben.
Kaynanamın dişleri, Fadime'nin işleri. Kız o suya katılmaz.
Yok, baktım suya katılan bir şey mi diye de.
Leyla su bana bak.
Heh.
Onları bırak sen. Al bu kova suyu, al bu teli. Beni dinle. Al şu fısfısı.
Fadime Hanım'a iş mi öğretiyorsun Kadir?
E ondan camının kabası alınmaz.
Belki ona göre alınırdı.
Onu sık. Telle bundan, ondan sonra sil hem çamurunu hem kabasını al. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu.
Seni doğuran ana olsun bana kaynana.
Çok geç. Yaz olacaktı ki şimdi bunu bir yıkayacaktım.
Kışın halı yıkanmıyor mu yani Kadir?
Kışın Kasım'ın ortasında nerede yıkayayım ben o halıyı?
Halı yıkamacılara verirsin.
Ha o ayrı canım, ben kendim yıkamaktan bahsediyorum.
Halıyı balkona çıkartsana Kadir. Yani şurada ben de olmasam.
Biz gün yüzü gördük ya halı da görsün.
Halı da görsün tabii.
Sanki dışarıda gün yüzü var.
Salonda mesela duvardaki lekeler, artı masa çekiliyor, onun içinin biraz tozu alıp düzelmesi, artı koltukta bir tane krem rengi koltukta leke vardı, bir de çerçeve çok felaketti. Bunları ben Fadime'den bekliyorum.
Rakiplerinizin sizden beklentisi yüksek Fadime Hanım. Ona göre kusursuz bir temizlik yapmanız şart. Neyse ki Kadir gibi işi bilen bir yardımcınız var. Siz camları parlatırken marifetli sunucumuz da bir an olsun boş durmuyor.
O balkon kapısında çok oyalandı. Bir de ayrıca o teli suya sokup devamlı silmedi. O telden oradan atladı oraya geçti. O çok gözüme dikkat etti.
Kadir köpük istiyorum.
Kadına daha köpük vermeyin ya.
Sıkamıyorum, sıkamıyorum. Elim bak içinde.
Bitti çünkü.
İçinde peteğe.
Sen nereye sıkıyorsun onu?
Camları sildim peteğe.
Camı bitir, bu cam bitti mi?
Bitti tabii, kabasını aldım. Şimdi temizleyip duru suyla.
Kız neyin kabası, gir siz çıksana sen bundan.
Ya peteği de sileyim çık.
Allah aşkına bu yarışmacılar 5 saatimiz var sanıyorlar herhalde. Hele bir de rahat rahat diyor ki kabasını aldım birazdan sileceğim. Kız süre yok, süre daha koltuk silinecek.
Ama Kadir bunu böyle mi bırak? Ay Allah seni kahretmesin Kadir.
Çölün kızı bırak onu, yalandan ondan çıkmaz. Hiç bezden o çıkar mı, onu tellemen lazım.
Ne terleyeceğim? Bak bak görüyor musun?
Senin kaynanan yaşıyor mu kız?
Ay öldü rahmetli.
Kadının kesin kalbine indi sen temizlik yaparken erkenden.
Bak senin yüzünden Gördün mü? Tulumum yırtıldı.
Olur öyle kazalar Fadime Hanım.
Tulum yırtılır, bir şey olmaz, gel.
Gördün mü?
O camı sil çık Fadimeciğim.
Tamam, çıkıp siliyorum.
Haydi Fadime. Oy Fadime.
Suyu nerede değiştiriyorsun?
Oy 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 Fadime. Ley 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 Fadime. Fadime bugün benim imanımı gevretti. İnşallah bugün bu salondan sağ salim çıkacağız diye düşünüyorum. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Az bari dur, stresimiz gitsin biraz. Gene bana geldiler. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yara fistan yakışır ah bir giyse üstüne. La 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 la. Meşre hanım elinde mili, bülbüldür dili, mehlenin gülü. Meşre hanım elinde maşa, gider ataşa, kızlara paşa, lelele Meşre hanım. Geldi mi biraz enerjin?
Allah belanı.
<laughs> Ben burada seni eğlendirmek için o kıt kanaat nefesimi Meşre Hanım'la yorayım. Sen bana de ki Allah belanı vermesin.
Ah, krizlere girdim yemin ederim.
<laughs> Ben seni eğlendirirsimse sen de bana bela okursun.
Ay ben akşama çıkarsam burada.
Sen zaten finalde kesin çıkamayacaksın.
Ay onlar bana bir şey desin yemin ederim parçalarım onları.
Kalk şu camı sil kalk.
<laughs> Vallahi öldüm.
<laughs> Kadını burada eğlendirin, bana diyor ki Allah belanı vermesin.
Hayır ben senin o enerjine, o şeyine şey yapıyorum.
Evet, hay benim o enerjim.
<laughs> O enerjine senin başlasın.
Şu kapıyı da sileyim bari.
Bez alayım ben.
Camı silerken gördüğüm yanlış şuydu. Silerken camdan suyunu aldı, peteğe sürdü. Yanlışı orada gördüm. Orada onu yapmaması gerekiyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.